Merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümde sınıflardan bahsedeceğim. Sınıflar içerisindeki constructor metodu, statik metodu ve diğer metotlar nasıl oluşturulur? Ayrıca subclass yöntemi, yani alt sınıflar nasıl oluşturulur? Bunlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. JavaScript'te sınıflar hali hazırdaki prototip temelli kalıtımın söz dizimi kolaylaştırılmış halidir arkadaşlar. Şöyle ki genel kullanımını göstereyim. Şöyle aşağı getireyim birazcık. Ve class ön ile birlikte çalıştırıyorsunuz. Class adı diyorsunuz arkadaşlar. Tabi class'ları yazarken baş harfini büyük yazmanızda fayda var. Bu geleneksel bir yöntem, tavsiye ediliyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yazabilirsiniz. Artık her class'ın içerisinde bir tane constructor, yani kurucu metodu oluşturulur arkadaşlar. Constructor sınıflara özel bir metottur ve sınıflar için kurucu metot olarak da bilinir. Şöyle ki constructor diyorum. Constructor metodunu açtım ve kapattım. İçerisinde property'lerinizi ve diğer kodlarınızı saklayabilirsiniz. Burada oluşturmuş olduğunuz property'leri farklı metotlarda kullanmanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Artık hepsini tek tek her değişkeni mesela her metotta kullanmak için sadece constructor metodunda tanımlayıp bütün metodlarda da kullanmanızı sağlıyor. Bunun haricinde ne var? Bir de statik metodlar var. Statik şöyle yazalım. Metodlar. Bu şekilde tanımlanıyor arkadaşlar. Statik metotlar da şu işe yarıyor. Sadece sınıf içerisinden ulaşılabilen metodlardır. Buna dikkat edin. Genellikle yardımcı metodlar oluşturmak için kullanılır arkadaşlar. Peki bu class'ları oluşturduk. Class'larımıza nasıl erişim sağlayacağız? Burada class'lar bittikten sonra diyorum ki const class değişkeni diyelim ya da class alt dire diyelim, eşittir diyorum. New anahtar sözcüğüyle birlikte class adımı buraya yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde class'larımızı tanımlıyoruz. Ama önemli bir not söyleyeyim burada. Sınıflar oluşturulduktan sonra kullanılır. Yani fonksiyonlar gibi değildir arkadaşlar. Dilediğiniz gibi bunu sayfanın her tarafında kullanamazsınız. Mesela geldim sayfanın en başına yazdım. Referans hatası aldı. Bu şekilde yazamazsınız diyor. Öncesinde yazamadığınızı belirtiyor. Class'ları oluşturduktan sonra tanımlamanız gerekiyor ve bu şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde class'larımızı, sınıflarımızı oluşturmuş olduk. Basit bir şekilde genel kullanımını size gösterdim arkadaşlar. İsterseniz birkaç tane de örnek yapalım. Bunu bir yorum satırı haline getirdim. Evet, alt tarafa geçiyorum. Burada class diyorum. Ne tanımlayayım? Şöyle class diyeyim. Ve ürünler adında bir class tanımlıyorum arkadaşlar. Ee, içerisinde belli markalar olacak. Markanın modeli, fiyatını yazacağız. Bu şekilde bir ürün, e, örnek yapmayı düşündüm. Constructor diyorum. Tabii ki ilk başta constructor metoduyla birlikte değişkenlerimi oluşturacağım bir metot oluşturdum. Ve constructor metoduna diyeceğim ki marka, model ve fiyat değişkenlerimi burada topla diyorum. Ve buradaki markaları alacağım artık. This marka diyorum. Eşittir marka diyeceğim. Buradaki marka, buradaki marka eşit değil arkadaşlar. Bunlar farklı değişkenler. Aslında bunların başına şöyle alt tire koysam da şu şekilde ayarlayın. Mesela anlayın. Alt tire koyuyorum. Bakın bunlar birbirine eşit değil. Buradaki sadece benim ne işime yarıyor? Nesne olarak ekranda gösterilmesini sağlıyor. Burası bir property. Burası da onun değeri olarak gösteriliyor. Buraya dikkat edin. Burada da aynısını yapalım. Aklımızı karıştırmasın. Marka, model, fiyat. Bazı arkadaşlar sorabilir buradaki değer aslında bu mu diye. Hayır. Buradaki bizim key'imiz, buradaki value'umuz, anahtarımız ve değerimiz olarak bunlara eşitliyoruz. Aynı şekilde diyorum ki this, e, ne diyeceğim? Model eşittir alt tire model ve this nokta fiyat eşittir alt tire fiyat diyorum. Bu şekilde constructor metodunu ayarlamış oldum. Peki ben metodlarımı ayarladıktan sonra sınıfıma nasıl ulaşabiliyordum? Dışarıdan ulaşabiliyordum. Diyeceğim ki const ürünleri şöyle göster diyeyim, eşittir new anahtar sözcüğüyle birlikte ürünler class'ımı seçiyorum. Artık bunun içerisinde ben parametrelerimi taşıyabileceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki burada markam Apple olsun. İçerisinde model olarak iPhone X modelini taşısın. Fiyat olarak da dokuz yüz doksan dokuzu taşısın diyorum. Evet, ben class'ımı farklı bir değişkene atamış oldum. Artık bu değişkeni ben nasıl görebileceğim? Mesela şöyle konsolda yazdıralım. Console nokta log diyorum. Ürünleri göster diyeceğim. Artık bana kurucu metodlar içerisinde oluşturmuş olduğu bakın fiyat, marka ve model key'leri yani anahtar sözcüklerini kullanarak karşılarında da benim vermiş olduğum şuradaki değerleri ekranda görmüş oldum. Şöyle birazcık daha büyüteyim.
Evet, büyüteyim, daha iyi görünür arkadaşlar. Bakın, fiyat anahtarı dokuz yüz doksan dokuz value'yu, marka anahtarı, şuradaki marka anahtarı benim vermiş olduğum Apple, e, value'sunu yani değerini kapsıyor. Ayrıca model olarak da şuradaki anahtar neyi kapsıyor? iPhone X'i kapsıyor arkadaşlar. Bu şekilde class'ları kullanabiliyoruz. Ayrıca bunun içerisinde farklı bir metod oluşturan ve model kısmını değiştireceğim. Öyle bir metod yazalım. Yeni diyelim ki model diyeyim. Yeni bir model oluştursun bu metot. İçerisinde de yeni model ismi diyelim. Şöyle yeni model ismi diyeceğim. Ve this nokta modele artık yeni model ismini ata diyorum. Ama ben hala bu metodu çağırmadım. Bu metodu çağırmam için ürünleri göster içerisinde şöyle tekrar konsol yazayım. Nokta log diyorum. Ürünleri göster nokta yeni model dediğim anda buradaki modeli de göstermesi gerekiyor. Tabii ben burada undefined dedi. Neden? Çünkü parametre göndermedim. iPhone X'in yerine ne yapacağım artık? iPhone yediyi göndermesini isteyeceğim. Pardon arkadaşlar, ben bunu bu şekilde çalıştırdım ama bunu önceden ne yapmam lazım? Şu ürünleri gösterde tanımladıktan sonra yazmam gerekiyor. Şimdi ben bunu ürünleri göster içerisinde yeni model, model ismi olarak tanımladım. Ben burada ürünleri göster yeni model, e, metodu içerisinde iPhone yediyi tanımladım. Artık şuna gerek yok. Sadece ürünleri göster kısmını tekrarlayacağım. Bakın burada iPhone X yerine ne gelmiş oldu? iPhone yedi gelmiş oldu. Bu şekilde de değişken ismi yani constructor'la tanımladığım değişkenleri, property'leri sonradan farklı bir metot ile değiştirebildiğimi gördük arkadaşlar. Ayrıca buradaki metodlarımızı okumaya geldi. Okuyabiliriz. Ne diyelim mesela? Bu ürünler oku diye bir fonksiyon oluşturdum. Diyeceğim ki buna da return olarak şunu dönder. Neyi döndersin? This nokta marka. Hatta şöyle bir tırnaklarının arasına alalım arkadaşlar bunu. Alt doksan altı diyorum ve içerisine this, tabi süslü parantezlerimle birlikte this marka, aynı şekilde this nokta model ve this nokta fiyat diyeyim. Bu şekilde de artık bir fonksiyon oluşturdum ve fonksiyon içerisine şuradaki bütün değişkenlerimi aktarmış oldum. Bunu nasıl göstereceğim? Ürünleri göster dedi. Bundan sonra tekrar geliyorum. Ürünleri gösterden sonra ürünleri oku fonksiyonunu çalıştır diyorum. Bakın ürünleri oku fonksiyonunu çalıştırdı ve burada bana ne getirdi? Apple, iPhone yedi ve dokuz yüz doksan dokuz.
iPhone yediyi neden getirdi? Bakın burada ürünleri göster yeni model eklediğimden dolayı. Şurada ürünleri göster kısmını siliyorum. Bakın eski versiyona döndü. iPhone X'i göstermeye başladı. Bu şekilde de class içerisindeki farklı metotlara ulaşabiliyorum. Bir de statik metotlarım vardı. Statik metotlara ulaşmak için de statik ön ekiyle birlikte oluşturuyorsunuz. Mesela bunda da fiyat göster diyelim. Şu şekilde fiyatı göstermesini istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekir? Normalde aklımıza şöyle return ne diyeceğim arkadaşlar? Ee, this nokta fiyat dediğim zaman aslında göstermesi gerekiyor. Neden? Çünkü ben metodları oluştururken this anahtar sözcüğüyle constructor içerisindeki bütün değişkenlere hükmedebiliyordum. Ama statikte şöyle bir durum var. Statikte şunu aklınızdan çıkarın. Şöyle yazmayayım. Diyeyim ki buna merhaba iPhone X fiyatı dokuz yüz doksan dokuz dolar yazayım şöyle. Bu şekilde yazdığım zaman bakın şöyle aşağıya tekrar bu fonksiyonu çalıştırayım. Ürünleri göster diyorum ki fiyat göster fonksiyonunu çalıştır. Bakın bir hata alacağım. Neden? Bunu size statik metodları anlatırken söylemiştim, açıklarken. Statik metodları sadece class'larda çalışır. Yani class dışında bir şeye atandığı zaman herhangi bir değişken atarsanız class'ını çalışmaz. Burada ürünler class'ını kullanmam gerekiyordu. Sadece ürünler class'ında bu çalışıyor arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Ürünler diyorum ve ürünler içerisindeki fiyat göster. Şuradaki statik metodu kullan dediğimde bakın benim yazmış olduğum şuraya yazıyı getirmiş oldu. Peki bunun içerisinde this fiyat, this marka, this modeli kullanabilir miyim? Onu da deneyeyim. This marka diyorum. Bakın bana undefined'ı çıkarıyor. Herhangi bir şekilde constructor içerisindeki değişkenlere statik metoduyla ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bunun için de şöyle bir şey yapıyoruz ulaşmak için. Şimdi ben ürünleri göster diye bir değişken atadım burada. Nedir? New ürünler içerisinde. Buradaki ürünleri gösteri ben burada parametre olarak alırsam bunun içerisindeki markayı, fiyatı ve modeli gösterebilirim arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şöyle ki buraya ürünleri göster dersem bakın Apple'ı gösterebiliyorum. Yani buraya atamış olduğum değişkeni statik içerisinde, statik metodu içerisinde kullanabiliyorum. O zaman bana büyük bir faydası oluyor. Artık ben bunu parametre olarak da alabilirim. Diyeceğim ki buraya ürünleri göster parametresini göndereyim. Buraya A diyeceğim. Bakın parametreleri A dediğim anda da Artık içerisindeki bütün şuradaki değişkenlere ulaşabiliyorum. Buraya desem ki fiyat, artık fiyat gelecek. Normalde ulaşamadığım this anahtar sözcüğüyle oluşturulan constructor metodu içerisindeki değişkenlere statik metoduyla ulaşamasam da artık bunu farklı bir yöntemle bu şekilde de içerisine ulaşabiliyorum arkadaşlar. Peki subclass nedir? Alt sınıflar nedir arkadaşlar? Sizin bir tane neyimiz vardı bizim? Class ürünler adında bir e, sınıfımız var. Bu ürünler sınıfına farklı değişkenler, farklı metodlar atayabiliriz içerisinden. Ama biz dedik ki bir ürünler iki class'ım daha var benim burada. Bunun içinde de farklı metodlar var ve bu metodları içerisinde ben aslında ürünler class'ının bütün metodlarını da kullanmak istiyorum diyorsunuz. O zaman da extends koduyla birlikte bu iki tane sınıfı birleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki diyorum class ürünler, e, ne diyeyim buna da, şöyle büyük harfle başlayalım. Ürünler iki diyeyim arkadaşlar. Extends diyorum. İkisini birleştir. Ne ile? Ürünler class'ımla birleştir diyorum. Artık ben yeni oluşturmuş olduğum subclass, yani alt sınıfa ürünler class'ını da birleştirmiş oldum. Ama tam olarak birleşti mi? Hayır, birleşmedi. Buradaki constructor metodunun hepsine ulaşmam gerekiyor. Bunun için de şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki şöyle alta geleyim. Aslında her class'ın constructor metodu olduğu gibi burada oluşturmuş olduğumuz yeni ürünler ikinin de bir constructor metodu olacak. Bunun için de geliyorum, constructor metodunu ayarlıyorum ve içerisinde ürünler ikiye ait değişkenleri tanımlıyorum arkadaşlar. Nedir? Burada da yeni değişkenlerim olsun. Yeni parametre de atayım. Mesela bunda da garanti olsun. Başka kimden adında bir e, değişkenim olsun arkadaşlar. Ayrıca bir de marka, model ve fiyatı da almak istiyorum. Ama ben buradaki parametreleri nereden almak istiyorum? Ürünlerden almak istiyorum. Eğer bunu ürünlerden almak istiyorsam buradaki değişkenleri, burada bir fonksiyonum daha var. O fonksiyon ismi de süper fonksiyon arkadaşlar. Diyorum ki süper fonksiyonu kullan ve marka, model ve fiyatı da nereden al diyorum? Ürünler kısmından alabilirsin diyorum arkadaşlar. Artık ben süper fonksiyonu ile birlikte şuradaki değişkenlere nereden ulaşmış olacağım? Constructor metodu içerisindeki değişkenlerden ulaşabileceğim arkadaşlar. Geldim buraya, constructor metoduyla ilgili ne yaptım? Garanti, kimden, marka, model ve fiyat parametrelerini tanımladım. Süper metoduyla marka, model, fiyatı nereden aldım? Ürünlerden aldım. Diğerlerini tanımlayayım. This diyorum. Ne diyeceğim? Garanti diyeceğim. Eşittir.
Ben bunları alırken arkadaşlar alt tire ile almıştım sanırım. Bunları da alt tire ile alalım. Şöyle alt tire ile alalım. Şu garantiyi de alt tire ile alalım. Ve kimliğini de alt tire ile alalım. Tabi burayı alırken de alt tire alacağım. Alt tire ile alacağım. Bunları hep alt tire yapmıştık kafamız karışmasın diye. Artık burada garantiyi de bu şekilde aldım. Bir de this ne olacak? Kimden adında bir key'imiz olacak. Bu key'e de kimden value'sunu alacağım. Artık ne yapmış oldum? Ürünler iki class'ına, sınıfına da ekstra bir constructor metodu eklemiş oldum arkadaşlar. Bunu nasıl kullanacağım? Aynı yukarıda kullandığım gibi const ürünler ürünler listesi diyeyim. Listesi iki eşittir new anahtar sözcüğüyle birlikte ürünler ikiyi çağırsın bana. Artık bunun içerisinde de parametrelerimi yazacağım. Ne yazayım buna da? Samsung ne diyelim? Hangi modeller var tam bilmiyorum. E yetmiş dedim mesela. Fiyatına, tabi bunların sırası da önemli. Bakın burada garanti kimden diye başladık. Ancak Samsung diye yazdık bunu. Bu garantisi mesela garantisi var diyelim. Ya da iki yıl garanti diyelim. iki yıl iki yıl garanti diyorum. Ee, kimden? Firmadan. Firmadan diyorum. Ayrıca ne diyeceğim? Marka olarak artık Samsung E yetmiş dedim. Fiyatında altı yüz yetmiş dolar dedim. Şu şekilde oluşturmuş oldum. Nasıl ulaşacağım bunlara? Konsoldan ulaşalım. Console nokta log diyeceğim ve ürünler listesi ikiyi bana yayınlamasını isteyeceğim. Bakın ürünler listesi iki de yayınladı. E yetmiş aldı ancak fiyatı almadı. Fiyatta bir yanlışlık mı yaptık? Şöyle bir yukarıya bir çıkayım. altı yüz yetmiş dedim. This fiyat, fiyat, e, alt tire fiyat, e, fiyatı aldık. Bir sıkıntımız olmaması gerekiyor. altı yüz yetmiş dedim. Evet, fiyatı yukarıya almış arkadaşlar. Ben görmedim, kusura bakmayın. Bakın burada fiyat e, anahtarını ve value'sunu nereden aldım? Ürünlere bağladım. Şurada extends ile ürünlere bağlamış oldum. Class'tan aldım. Garanti ve kimden nereden geldi? O ise buradaki constructor içerisinden geldi.
Marka ve model nereden geldi? Extends ile kalıtım olarak almış olduğum ürünler class'ını içerisinden almış oldum. Super ile ne yapıyorum? Değişkenlere ulaşıyorum. Ürünler içerisindeki değişkenlere, yani constructor metoduna ulaştım ve bunun içerisindeki değişkenlerin hepsini artık buraya da atamış oldum. Bu şekilde extends'de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Alt sınıflar oluşturup farklı sınıflara diğer sınıflar içerisindeki metodları da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Class'larla ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde zaten class'larla ilgili birçok örnek yapacağız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.